Düzcespor Yönetim Kurulu Başkanı Gökhan Kapoğlu bir süre önce ara verilen liglerin yeniden başlaması gerektiğini belirtti. Kapoğlu kamuoyuna açıkladığı bildiride şu görüşlere yer verdi. Sağlık Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda Futbol Federasyonu'nun kulüplere bildirdiği tüm kararları Düzcespor Kulübü olarak eksiksiz yerine getirdik ve halen daha da getirmekteyiz. Fakat gelinen son noktada bizim de dahil olduğumuz 3. Lig hakkında adil olmadığını düşündüğümüz bir takım planlamalar kamuoyunda dillendirilmektedir. Centilmenliği ve adaleti şiar edinmiş bir kulüp olarak liglerin kaldığı yerden devam ettirilmesini ve sonuçlandırılması görüşünü savunmaktayız. Bunun sonucunda lig liderinin ve play-off'a kalacak takımların belirlenmesinin en adil yöntem olacağını, bunun dışındaki yöntemlerin ise adaletsizlik olacağını tüm kamuoyu ve spor severlerimize bildiririz saygılarımla.